İsmim Ömer Kanacı. Burada çocuk oyun parkı alanı yapıyoruz. Tema parkı adı altında. Çelik işleri ve kaplama işlerini yapıyoruz. Aynı zamanda branda işlerini yapıyoruz. Şu anda ilk yapım aşamasındayız. Biraz yağmurlu olsa da katlanıyoruz. Yaklaşık 3-3,5 ay civarı oldu. Daha bir aylık bir işimiz kaldı. Daha sonra oyun alanlarının kurulumları başlayacak. Burada şu anda Acarlar makine adı altında menlifleri kullanıyoruz. Memnunuz. İş güvenliği açısından çok iyi. Çünkü iş kazaları oranı daha az miktarda katlanılıyor. Günde 12 saat çalışıyoruz. Yaklaşık 17 tane makine var şu anda mevcut elimizde. Personel sayımız da 80 kişiye yakın personelimiz var. Şu anda 15 metre merkezimiz, yüksekliğimiz. Daha düşük, düşük bir alanımız bulunmamaktadır. Sepet dolmasına özen gösteriyoruz. Çünkü iş kazaları oranı düşüyor. Önce bütün personel bir programdan geçiyor, öğretiliyor makine. Daha sonra makine üzerine çıkıyor.